Aslı reklam arası kuliste niye ağladın? Çok ağlamışsın.
Çok ağladım Seda Hanım.
Neden hayatım?
Çünkü uğruna bu kadar mücadele verdiğim, gözyaşı döktüğüm bir adamın beni hiç anlamıyor oluşu zoruma gidiyor.
Ya anlıyorum seni.
Beni hiç anlamıyorsun.
Ya burada şaka yapıyorum, şey yapıyorum, zoruna gidiyor. Abla ağlıyor her defasında.
Beni hiç...
Tabii ki de seni seviyorum. Ben senin için değişirim ya.
Gözyaşıma neden?
Kurban oldum ya. Ağlama ya.
Sen de bir böyle bir böyle oluyorsun.
Ama öyle tepkiler veriyorsun ki, o kadar sert tepkiler veriyorsun ki ben hassas bir insanım, duygusal bir insanım. Kalbimi kırıyorsun ve gönlümü de almıyorsun.
Tamam, özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun?
Kalbini kırdığım için.
Teşekkür ederim.
Kayan sana ne oluyor? Sen ne yaşıyorsun?
Ne yapayım abla?
Sen ne yaşıyorsun?
Vallahi ya. Ne yaşayacağım?
Bir öylesin bir
Yeter artık abla, yeter artık.
Sevdiği kadın gözyaşı döktü, üzüldü o da.
böylesin ya.
Kuliste ağladı, burada değil.
Artık burada ağladığım zaman Kayahan'ın cümleleri o kadar ağır oluyor ki Seda Hanım, zoruma gidiyor ama arkada yani. Çünkü içime attığım zaman bu benden rahatsızlık olarak ortaya çıkıyor. Mideme vuruyor, stres insana her türlü zarar verir.
Ağlama da işte, ağlama, ağlama.
Ee, ben bir şekilde içimi dökmek zorundayım çünkü benim ciddi anlamda kimsem yok.
Ağlama.
Yani benim arkadaşım falan da yok. Ailemle zaten annemle bir tek burada konuşabiliyorum. E bir tek Kayahan var sandım. Kayahan da bana öyle bir çelme taktı ki ben düştüm yani.
Ben her zaman varım, her zaman varım, yanındayım. Hayır, düşmedin. Ee, sen kendini ağırdan satıyorsun böyle, benim benim diyor.
Böyle bir...
Hayır bak, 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 hayır, hayır, hayır.
Bu senin zannınca.
Gerçekten de öylesin. Gerçekten de öylesin.
Neden kendimi ağırdan satayım?
Bunu, bunu, hayır, bunu dışarıda oturup konuşacağız zaten, tamam mı?
O zaman beni burada insanların içinde ablanın ekmeğine bal sürüyorsun, beni rencide ettiğin, ağlattığın, üzdüğün zaman.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Zaten diyor ki Aslı'yı sevmiyor ki ağlatıyor
Tamam ben...
Zaten bak
diyor.
Ama sen de her şeyi al.
olmayacak zaten bu iş. Sen anlamıyorsun.
Ya abla bir sussan abla ya.
Sen hani susmuyorum. Sen akıllı akıllısın ya.
Sen Allah.
Aslı akıllısın.
Sen her şeyi kafaya takıyorsun. Her şeyi ağlıyor abla.
Bu iş olmayacak.
Her şeyi kafaya takıyor.
Anla bunu ya. Gerçekten bak anla.
Ufak şeyleri de takıyor kafaya.
Kayahan, çünkü ben içimde yaşıyorum. Senin bir sürü arkadaşın var. Yayından sonra herkesle konuşuyorsun.
Ya hani ben hani hani arkadaşım ya?
Benim arkadaşım yok, senin ablan var. Benim annem artık telefonumu bazen açıyor, bazen açmıyor. Açsa da seni istemiyor. Ben kiminle dertleşeceğim? Seda Hanım'la dertleşiyorum buraya geldiğimde.
E, tam ama bak sana bir şey diyeyim mi? Yapıyorsun, kendini yapıyorsun. Bir kendine bir sor.
Sen beni kırıyorsun, incitiyorsun, arkana bakmadan da gidiyorsun.
Ama ya ben bir yere gitmem. Demek ki sende de bir şeyler var ki böyle oluyor, anladın mı?
Ben sana tutunmaya çalışıyorum ama sen...
E ben ne yapıyorum? Ben de sana tutunmaya çalışıyorum.
Sen ablanlarla birlik oldukça da ben gerçekten çok...
Senle mi birlik olacak?
Ama onlar da diyor ki, onlar da diyor ki büyüklerimiz kabul etsin diye biraz değiş, anladın mı?
Senle mi birlik olacak? Biz on, ben onun ablasıyım ya. Tabii benle birlik olacak ya. Senle mi birlik olacak?
Evet. Eğer beni seviyorsa tabii ki benimle birlik olacak ki beni eşi olarak kabul edecek.
Hayır.
Evlenmek için biz buradayız.
E tamam.
Tamam, evlenmek için burada olabilirsin ama ben onaylamadığım için bu evliliği.
Ama sen her şeye ağlıyorsun. Her şeyi kafana takıyorsun.
Böyle, böyle oldukça sen benimle dalga geçtikçe bak Şadıman Hanım diyor ki cid, hayır ciddiyetsiz görünüyoruz.
Ağlayarak hiçbir şey değişmez. Seninle dalga geçmiyorum. Ağlayarak hiçbir şekilde kendini şey yapamazsın.
Benim sadece ben pozitif bir insan olduğum için İngilizce konuştuğumda bile dalga geçiyorum sanıyorsunuz.
Evet.
Ama sen de beni beni rencide ettikçe
Konuşma. Konuşma. Karşında İngilizce anlayan kişilik profili yok.
bak bak nasıl görünüyor biliyor musun?
Konuşma.
Anlatıyorum sana zaten bunu. Diyorum ki Aslı ben İngilizce anlamıyorum.
Bak konuşma.
Sen bana resmen dalga geçer gibi beni gömüyorsun. Bana İngilizce konuşuyorsun.
But
Öyle anladın mı?
Sen İngilizce
that's the way that I feel
Bak, bak.
bilebilirsin. Sen çok akıllı
Bak dil bilmediği için.
comfortable.
olabilirsin. Ben sana diyorum ki bak sana kötü konuşmuyorum şu an. Sen evet çok akıllısın. Ama bu ilişki olmaz Aslı. Anla, gör artık.
Ya abla sen de bir dakika dur. Aylardır, aylardır olmaz olmaz olmaz.
Ablam bana, ablam bana, ablam bana çok akıllısın dedi. Bugünün tarihini yazalım.
Yaz bugünün tarihi. Ağzımdan ilk defa böyle çıktı, bir daha çıkmaz ama.
Teşekkür ederim. Gerçekleri siz de görmeye başlamışsınız.
İşte ben de sen gerçekleri gör diye olmaz diyorum. Kayahan'la olmaz, olmaz.
Ağlaya ağlaya Seda ablamın peçetelerini bitirdin ya.
Peçetelerini bitirdim. <laughs> Ay Seda Hanım çok teşekkürler. Kayan öğren bak nasıl gözyaşı silinir. Sağ olun Seda Hanım. Bugün unutmayacağım. Hem bana iltifat ettin hem Seda Hanım gözyaşımı sildi. <laughs> Teşekkür ederim.
Aa kaçırdım, iltifat mı ettin hayret?
Aslı sen çok akıllısın ama bu iş olmaz dedi.
Ben bizim Kayahan'la olmayacağını anlatıyorum Seda Hanım.
Ha.
Evet, çok akıllı. Ama bizle olmaz yani. Kayahan'la olmaz. Bizim ailemizle yani asla asla olamaz. Biz yani istemiyoruz.
Şimdi sen akıllısın ama Kayahan'la olmaz diyerek kardeşine mi acaba bir gönderme yapıyorsun?
Kardeşime gönderme yapmıyorum.
Hmm.
Senin bizle olamayacağını anlatıyorum sana.
Ben Kayahan'a bir şey söyledim. Ben de böyle on üç on dört yaşlarında keman çalıyordum, Batı müziği. Ona dedim ki bana keman çalmayı tekrar öğretirsen tırnaklarımı mecburen keserim dedim mesela. Tırnaklarımı kısaltırım dedim. Beraber bunu bile yapabiliriz. Çünkü hep onunla e, pozitif vakit geçirmenin yollarını arıyorum. Kaliteli zaman geçirmenin.
Ben de bunu sana anlatıyorum. Bunu annen de söylüyor. Bunu sürekli dile getiriyorum. Artık bıktım. Diyor ya annen ben değiştiremedim Aslı'yı.
Neden bıktın?
Ya ben değiştiremedim. Kayahan kim değiştirecek?
Ama ben Kayahan'ı değiştireceğim.
Sen Kayahan için değişmeyeceksin.
Ben Kayahan'ı değiştireceğim.
Değişmezsin.
Benim, ben niye değişeyim ki?
Ve mevzu da şu. Sen değişebilirsin.
Ben de olduğum gibiyim yani.
Bak sen tırnağını
Ben, ben
Tabii ki biraz kabasın sadece.
kesebilirsin.
ya bu benim yapımda var yani.
Silikonunu, dudağındaki silikonu eritebilir.
Bu.
Bunların hepsini yapabilirsin.
Evet.
O kabul eder seni. Anne, babam, Ben seni hiçbir aile kabul etmiyor.
Evet.
O da onları silerse kabul etsin seni.
Tamam Gamze Hanım, siz, siz kabul etmeyin. Biz burada her türlü nişanımızı yapacağız. Kınamızı, düğünümüzü kabul edin veya etmeyin.
O nişan olmayacak, o söz olmayacak, o kına olmayacak.
Bu
Çünkü ben elimden
Ol, her şey de olacak.
onlar olacak da siz
geldikçe,
Her şey de olacak ama
burada olmayacaksınız.
ben elimden geldikçe olmayacak.
dışarıda dışarıda ben konuşacağım abla.
Siz burada olmayacaksınız. Onların hepsi olacak. Biz çok
Nerede olacağım?
Her şey olacak. Her şey
ciddiyiz.
Nerede olacağım ben?
olacak burada ya.
Nerede olacağım ben?
Burada tam tam bu platformda olacak. Siz burada olmayacaksınız. Evinizden izleyebilirsiniz.
Olmayacak. Ben evi kardeşimi almadan gitmeyeceğim. Bunu da sen aklına sok.
Ben kardeşini göndermiyorum.
Sen kimsin de göndermiyorsun?
Bana bak böyle en son dakika el ele tutuşuyorsunuz, ertesi geliyorsunuz gene ayrı ayrı oturuyorsunuz.
İşte ben de onu söylüyorum. Dışarıda konuşacağız abla.
Yapmayın bunu.
Güzel.
Bugün gidin konuşun.
Güzel aynen.
Evet gidin bir yemek yiyin, bir konuşun, bir şey yapın ya. Bu ne böyle? Çünkü evde konuşamıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Evde olmuyor. Efendim Semra.
E, Aslı'cığım yaklaşık bir yıldır birliktesiniz ve birbirinizi çok seviyorsunuz. Doğru mu?
Doğru.
E, şimdi sen de özgürlüğüne düşkün bir bayan olarak e, gezmeleri de çok seviyorsun. E, bu da Kayahan'ı oldukça rahatsız ediyor. E, daha geçen gün e, gece gezmelere çıktın, ikide eve döndüğünü söyledi. Kayahan'ı bu da oldukça rahatsız etti. Ya bu yüzden mi hani severek ayrılmak istiyorsun?
Yok Semra Hanım, gezmekle alakası yok. O aslında çok iyi biliyor ki ben evde vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. Ee, sadece abarttı. Gece ikide falan ben evime dönmüyorum.
Hani kirpik tırnak olayı oluyor onu diyor.
dokuz buçuk on falan oluyor.
Hayır gece birdi ikiydi.
Bu arada ben dışarıda da çok gezmem yalnız. Çünkü güvenli bulmuyorum. Gerçekten söyledim, tekrarlamak istemiyorum ama çok bakan oluyor. Yalnız gezmeyi güvenli bulmuyorum. Çok da gezmiyorum.
İşte ben ne diyorum?
Tırnağımı yaptırıp evime dönüyorum. Kirpiğimi yaptırıyorum, evime dönüyorum.
Tamam dışarı çıkınca ben de diyorum ki kıyafetlerine dikkat et. Güzel olur.
Tamam, edeceğim Kayahan.
Ama Kayahan bu arada şunu söyledim. Ben senin için her şeyden vazgeçerim dedin.
Ya evet, onu ben... Ciddi miydin?
Duymadın mı?
Başlayınca
Dedi.
Evet ciddiyim yani.
söyledi de çok üzgün olduğum için tam idrak edemedim. Gerçekten geçer misin?
Yalnız ortada bir şey yok ki yani. Sıkıntı yok.
O da vazgeçilmeyecek de bir şey değil.
Tamam, ben de geçerim.
Millet de bir şey anlayacak. Demin dediğim gibi. Vazgeçilmeyecek bir şey değil ki. Belki de sen üzüyorsun diye öyle de davranıyor olabilir.
Sen neyden vazgeçiyorsun Kaya? Onun için neyden vazgeçiyorsun?
Benden. Ya da senden. Senden vazgeçiyorum.
Ya senin için neyinden vazgeçti de sen her ben senin için her şeyden vazgeçerim diyorsun ya. Senin için neyinden vazgeçti?
Gamze Hanım, ben hafta sonu iki gün böyle kirpiğimi çıkardım. Kayahan çok beğendi beni.
Hı. İki gün ama.
İki gün gözlerim havalandı falan, sonra yine yaptırdım.
Üçüncü gün taktın. Görebildin mi Kayahan'ı?
Gördüm yani, daha güzel yakından, yakışıklı.
Şu an bizi göremiyorsun ya.
Biraz az görüyorum ama iyi.
Evet.
İyi bir şey.
Hı.
Çok rüyama giriyorsun. You are my nightmare.
Sen de benim rüya... İşte sen de benim rüyama giriyorsun. Kabuslarım oluyorsun. Bir çıksan hayatımızdan.
Böyle gözlerim kısıkken daha güzelsin.
Bir rahatlasak. Bir rahatlasak çıksan da hayatımızdan.
Sen de böyle çok güzelsin.
Bir çıksan.
Böyle.
Bir çıksan hayatımızdan abla.
Çıkmayacak. Sen beni nasıl hayatından çıkaracaksın ya?
Ağladım ya, şimdi gözlerim daha çok küçüldü.
Vallahi bilmiyorum.
Bana bir anlatsana nasıl bir... Ben senin ablanım ya.
Ya evlenmişsin, çoluğun çocuğun var, git evine.
Beni hayatından çıkar.
Evet, senin kendi
Sen de benim kardeşimsin.
Eniştemin yanına git.
ailen var.
Yani burada senin ne işin var?
Sen de benim kardeşimsin. Sen de benim kardeşimsin.
Ama senin kendi ailen var.
E tamam da abla.
İzin ver biz de aile kuralım.
O da benim ailem.
Gözünle görüyorsun da bak.
Olamazsınız.
Kayahan senin ne demek?
Ben öyle bir aile göremiyorum sizde.
Göreceksin. Ben sana dedim
Göremiyorum.
Bak evlilik teklifi yaptım,
ki
Göremiyorum.
kabul etti, güzel şeyler oluyor.
o bizim çocuğumuza bile bakacaksın sen.
Ben senin çocuğuna falan bakmıyorum.
Güzel şeyler oluyor zamanla, çok güzel şeyler oluyor.
Sen kendi çocuğuna ki bakamazsın ki ben baksam.
Aklıma bir şey geldi. Hani ben, benim çocuğu bakamayacağımı düşünüyorlar ya, ablana bırakırız.
Hı, ne geldi? Hı. Hı.
Tırnak yaptırmaya gideriz. Nasıl? Be- Bizim çocuğumuza sen bakarsın, ben de gider tırnaklarımı
Sınama beni.
Ah.
yaptırırım.
Sınama beni.
Sınıyorum. Çok akıllıyım ya.
Yine bu tırnak konusunu açıyor Seda abla, ben yine
Sınama beni.
I'm so smart.
çıldıracağım ya.
Hı. Tırnak yaptırmaya gidecekmiş.
Smarter than you. Bak, bebeğimizi sana bırakırız, sen ilgilenirsin. Ne olacak?
Sen olmayacağın için, o bebek de olmayacağı için yani sen kendi kendine hayal kurma.
Olacak. Olacak.
Hayal dünyan gerçekten
Hayallerimiz var dedi ama hayallerim demiyor.
Hayallerimiz var.
ikisinin de hayalleri çok, şeyleri çok kuvvetli ama olmayacak.
Kayahan çok istiyor. Çok çok istiyor. Evet, çok istiyor.
Olmayacak. Ben olduğum sürece o evlilik hiçbir şey olmayacak.
Bak, evlilik teklifi oldu. Evlilik de olacak.
Sonra da vazgeçti. Evlilik, nişan mişan hiçbir şey yok dedi.
Ben yüzüğümü takayım geleyim de görsen.
Ayşe.
Şimdi bu ilişki her ne kadar böyle sarsılsa da yara da alsa devam edecek. Ben öyle görüyorum. Ayrıca Kayahan, e, Aslı seni eleştirse de sorun olarak bazı şeyleri görse de seni rencide etmeden kibar kibar alttan alttan konuşuyor.
Evet.
Sen niye eleştirirken Aslı'yı rencide ediyorsun, üstten konuşuyorsun,
Kesinlikle. Kırıyorsun. Evet.
Ya
kırıyorsun? İnan yakışmıyor. Aslı'da da hatalar var.
aslında ya re,
Yok değil ama sana bu hareket hiç yakışmıyor.
ben rencide etmiyorum yani, değişsin biraz.
Ayrıca sen de çok masum değilmişsin.
Ne? Ne?
Ya ben masumum, bir şey mi yapmışım ben abla yani?
Hayır yani Aslı'nın canını o da sıkabiliyormuş. Hep biz zannediyoruz ya Aslı Kayahan'ın canını sıkıyor.
Aslı zaten komple bizim canımızı sıkan insan.
Senden çocuğum olsun istiyorum yani.
Tamam sıkıyor da Aslı da Kayahan'a bir şekilde canı sıkılabiliyor. Aslı'nın da bir takım istemediği şeyler ilişkide olabiliyor.
Biz hiçbir şeysini istemiyoruz Aslı'nın.
Onları dışarıda konuşacağız.
Biz hiçbir şeysini istemiyoruz Aslı'nın. Onu ne yapacağız?
Aslı değişecek ama.
Aslı mı değişecek?
Değişecek. Ben bugüne kadar değişmeyecek diyordum.
Annesinin değiştiremediği kızı Aslı kendi değişecek.
Hayır.
Bir takım adımlar atacak.
Siz
Kesinlikle.
Efendim Şadıman.
Aslı'ya siz inanıyorsunuz.
Ayşe boş hayallere kapılıyor. Aslı neyse o değişmez. Ben diyor gittiğim zaman diyor o bir ortamda bana bakmalarından hoşlanıyorum diyor. Hangi erkek bunu kabul eder?
Hoşlanmıyorum, bakıyorlar. Hoşlanıyorum değil.
Konuşuyorsunuz, boş konuşuyorsunuz ya.
Hoşlanıyorum demedim.
Yok ne dedin?
Bakıyorlar dedim.
Başlarda söyledin. Söyledin.
Hoş, bak evet onu söyledin. Ben
Söyledim var.
Dikkat çekmeyi seviyorum dedim.
hoşlanıyorlar.
Evet, dikkat çekmeyi seviyorum.
Evet. Bana bakılmasından hoşlanıyorum dedin.
Çünkü
Ama Aslı'cığım, Aslı'cığım,
hatırlamıyorum Seda Hanım.
<laughs> Güzel.
Hatırlamıyorum.
Aslı, hangi erkek bunu kabul eder?
Demiş miyim?
Bu evlilik olmayacak Seda Hanım. Ben dedim de diyorum olmayacak.
Evet.
Olmayacak.
Ben Kayahan'ı üzmemek için yapabilirim. O da beni üzmemek için bir adım attı. Özür diledi benden. Eğer tırnağım onu üzüyorsa biraz kısaltırım belki.
Belki. Yine dudaklarını dudaklarını eritmeye gidiyorum diye yine biraz daha uzaltır.
Maybe.
Güzel olur öyle.
Ben aslında daha uzun yaptırıyordum böyle.
Yapsaydın.
Ama biraz uzadıktan sonra dönüyor etrafımda.
Eyvah eyvah.
İşte rahat makyaj yapamam diye en fazla bu kadar yaptırdım.
Biraz daha dudaklarını şişittirir. Ya sen hiçbir şeyinden vazgeçmezsin, tamam mı? Sen ancak Kayahan'ı kandırırsın öyle.
Hiçbir şeyimden vazgeçmem. Senin de dediğin gibi Kayahan'dan da vazgeçmiyorum.
Tamam mı? Hı hı.
Hiçbir şeyimden vazgeçmem.
O evlilik olmayacağı için. Ben... Yarın bir gün Kayahan seni unutur. O zaman sen burada oturur ağlarsın.
O benim alın yazım bak.
Hı. Koluna yazdırmakla oluyor zaten öyle alın yazı.
Alnıma koydum. Alın yazım.
Hı, öyle oluyor zaten.
Hoşuna gitti mi Kayahan? <laughs> Ne oldu be?
Can.
Can. Nasıl hemen gülüyor? O da benim gibi, farkında mısın Seda Hanım? Bir sinirleniyor, bir gülüyor. Biz, evet, evet.
Gel gitler yaşıyorsunuz ikiniz de.
Bizim gelgitli bir ilişkimiz var.
Nasıl bir ilişkiyse daha çözemedim.
Tutkudan.
Tabii tabii.
Evet.
It's, it's coming from passion.